Narsistlerle ilgili yanlış bilinen bir e, olay var, bir durum var. O da şu. Bir gün narsistten ayrılmaya karar verirseniz, yani o seviyeye kendinizi çıkartabilirseniz, ki narsist çok fazla manipüle ettiği için hani onu terk etme gibi bir ihtimal dahi düşünemez karşısındaki insan çoğu zaman. O seviyeye geldiğinizde ve bir gün olur da narsisti terk ettiğinizde narsist bundan çok etkilenir. Hiç belli etmez bir süre. İşte bir süre hayatına farklı insanlar alarak devam etmeye çalışır. Bir süre işte sürekli gezdiğini, sürekli mutlu olduğunu göstererek devam etmeye çalışır. Ama bunların aslında hepsi tamamen o egosundaki deliği kapatmak içindir. Fakat o deliği açan kişi onu terk eden kişi olduğu için bunu dışarıda tamiratı çok da mümkün değildir. O deliği açan kişiye mutlaka geri dönmesi gerekiyor. Çünkü o ego zedelenmesini narsistin halletmesi lazım. Eğer halledemezse ona çok büyük bir acı verecek bu durum. Ve eninde sonunda onu terk eden kişiye bir gün dönüyor. Ama iki ay sonra, ama dört ay sonra. Döndükten sonra onu terk eden kişinin ilişki içerisinde istediği şeyleri ona vaat olarak sunuyor. Mesela diyor ki sen işte beraberken gezmeyi çok isterdim benimle. İşte hadi tatil planı yapalım. Hadi işte yurt dışına gitmeyi çok isterdin. Hadi yurt dışı planı yapalım. Ben seni çok seviyorum. Bak aradan bu kadar zaman geçmesine rağmen seni unutamadım. Senin benden ne istediğini de biliyorum aslında. O zaman yapmamıştım ama şimdi yapacağım. Söz veriyorum. İşte istersen gezelim, istersen tatillere gidelim. İşte araba istiyordun, araba alalım. Ya da işte abi evimiz olsun istiyordun, evimizi alalım. Ya da işte annemlerle aynı binada oturuyorduk, başka bir yere çıkmak istiyorsun. Onu işte halledelim, başka bir binada eve taşınalım vesaire. Böyle yüksek vaatlerle geliyor. Siz tamam dediğiniz andan itibaren o vaatler artık şu şekle dönüyor. Zamanı var, birazcık daha bekleyelim. İşte şimdi dolar kuru çok yüksek, işte aman tatile de gideceğiz de işte şimdi izin alamadım falan falan derken o zaten verdiği vaatlerin hepsi çöp olmuş oluyor. Artı o artık kendi egosunu da tatmin etmeye başladı. Çünkü size döndükten sonra, yani daha doğrusu siz ona geri dönmeyi kabul ettikten sonra artık o saatten sonra onun için görev tamamlanmış oluyor. Yani bu bir görevdi. Siz onu terk ettiniz, şimdi sıra ona geçti. Ve bunu yapabilmek için de belli bir süre sonra sizden alması gereken o ego tatminini de alınca artık sizi hayatından çıkartacak. O yüzden narsistler terk edilince dönmezler diye bir şey yok. Dönerler ama bir ay, ama üç ay. Fakat döndükten sonra zannetmeyin ki size sunduğu şeyler, size sunduğu vaatler gerçek. Hiçbirisi gerçek değil, hiçbirisi gerçekleşmeyecek. Çünkü o bunları tamamen sizin onda açtığınız o yarayı, o deliği kapatmak için bir araç olarak kullanacak.